<laughs> Ya ben pamuk şeker gibiyim. Hakikaten.
Hı hı.
Güzel olsa
Bak tuvaletler o taraftaymış. Çok iyi. 21 dereceymiş şu an. İyi, yağmur durdu ama biz gelene kadar. Geçişiyiz ya biz. Hadi gidelim.
6000 metre.
Huu. 6 kilometre yani.
Hmm.
İyi, yürüyelim, güzel olur.
Aşkım burada ayı mayı bir şey çıkabilir.
<laughs> Saçmalama be.
Sen olayı bilmiyorsun.
Sen varsın.
Büyükçekmece'de ayı görmüşler haberlerde.
Görülür normal. Yavrum sen varken bir şey olmaz. <laughs>
Ne demek yani? Ben seni ayıdan korur muyum yoksa ben miyim ayı?
Her ikisi de. <laughs> Ayı ayıyı görünce kavga etmezmiş.
Buradan
Hı hı. Sen söyle, ben seslerin hepsini kesiyorum zaten.
yağmur olsa bile ıslanmayız. Baksana yaprakları kapatıyor.
Çok iyi. Allah'ım.
Düşme.
Çok iyi. Çamur olacak. İnerken çıkarken fena zorlanırız. Hiç gerek yok. Birazdan bayağı çamurlu olacak. O amca, şuradaki amca göle girmedi umarım. Şurada.
Havlu var bence onun kafasına girmiş olabilir.
Çok iyi ya. Bir de yağmur yağıyor mis gibi. Şuradaki vicdansızlar mis gibi mangal kokutmuş. Vicdansızlar.
Döneceğiz.
Bayağı da bir <laughs> şey olmuş. Bence böyle buradan döneceğiz.
Evet.
Buradan devam edeceğiz. Çünkü yol bu.
Evet.
Uzun ince bir yoldayım. Şey değil mi? Korku filmi başlangıcı gibi. <laughs> Yağmur yağıyor. Sis çökmek üzere. Aa, şurada minik dere, şelale, akarsu, okyanus, Emre'ye göre her şey. Yine Emre'ye laf soktum, canıma değsin. <laughs> 2000 metre yürümüşüz.
Nargile içiyorlar.
Oksijen almaya gelip neden nargile içersin ki? Bir de duman kokutmuşlar. Öksüre öksüre yürüyor insanlar. Şuna bak, sis değil bildiğin duman.
Temiz hava aldık, için ettiler.
Katılıyorum.
Şimdi de kirli hava alıyoruz. Dengelediler yani temiz havayı.
Katılıyorum. Oha, çok iyi gözüküyor şu an orası. Kameradan değil ama canlı canlı çok iyi. Şey, bildiğin Annabelle'in sahnesine benziyor yani. Orman sahneleri. Bak kameradan da gözüküyor. Şurası tam şey, korku evine giriş değil mi? Baksana sisli misli.
Hmm.
Çok iyi. Efsane güzel. Şimdi buradan Chucky çıkacak. No, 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 no.
Fiziki boy.
Evet.
Seninle şöyle yağmurda.
Şurada kar yağdığını düşünsene.
Çok güzel olur.
Şuraya bak.
Dur ayağımın altını çekeceğim. <laughs> Kıpkırmızı. Kan. Vahşet. Adam öldürdük.
Gömdük geldik.
Gömdük geldik. <laughs> Şuraya nur doğmuş galiba.
<laughs> Aynen.
Bayağı bir ışık. <laughs> Nur burası. Nur.
Nur bahçesi.
Nur bahçesi. Bu bahçeye ayağını... Oy. <gasps> Çok güzeldi. Islandım. Bir daha atla bakayım.
Şuraya gelme.
Tamam atla beni, zıpla. <laughs> Şeytan. Telefon su geçirmez olduğu için problem değil bebeğim.
Köfte kızartmışlar.
<laughs> Köfte yapmışlar. Biz burada yürüyelim, siz orada köfte yiyin vicdansızlar.
Keyif yapacağız.
Biz de kavurma yiyeceğiz birazdan eve gidip de yaparsak. Şuraya resmen giriş yapılmaz yapmışlar ağaçtan. Baksana ağaçtan çarpı var. Şurada. Oha çok şık.
Morse alfabesi herhalde.
Abuk subuk bir şey yapmışlar oraya. Bir şey yazmış, anlaşılmıyor.
Gelin sikiyorlar.
<laughs> Bu yolun sonunda adam yıkıyorlar. <laughs> O yüzden çarpı koymuşlar zaten.
Aa, 6000'i gördük. Aşko.
Tamam yavrum, şu 6000 ya. Şuradan al çıkacağız şimdi işte.
He, sağdan gitsek ne olur?
Şurada bizim araba. Bir daha aynı yere gideriz herhalde.
Gidelim.
Bir 6000 daha mı?
He.
Bak biz şu soldan çıkacağız.
Şu sağdan gidelim bir daha.
Sağdan gidersek bir 6000 daha.
Yok mu bir 6000?
Gidelim. Benim için sıkıntı yok. Gidelim. Ben bir 6000 daha yürürüm. Bu da türbe gibi burada. Cam şey gibi koymuşlar bunu buraya. Var mısın 6000'e?
<laughs> Baştan gideceğiz.
Hadi. Yiyor mu?
Ne? <laughs> Ben giderim aşkım.
Ben de giderim.
Ama acıktım yani.
Yavrum benim, hadi hadi bahane etme acıkmayı hadi.
Acıktım ama.
Aa. Ve yürüyüşümüz bitti. Bayağı güzel yağmurlu oldu. Islandık ettik. Çok tatlı oldu. Şimdi eve gidiyoruz. Nesquik aldık kendimize. Ödüllendiriyoruz kendimizi. Eve gidince de yemek yapacak şu şahıs. <laughs> Bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler. Çok öpüyorum. Kendinize cici bakın. Bay bay.